Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gün, güzel bir gün, güneşli bir gün. Bakalım aslanlar ne yapıyor, ne ediyor. Ya üzüldüm ya. Bu alacayla beyaz postanın altındaki yumurtalar boş. Erkek biraz sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Maalesef ki. Maalesef erkek biraz sıkıntı yaşıyor. Ya bir tane arkadaş e, Reles videosunda da, bir önceki Reles videosunda da ben e, bu konu hakkında konuştum ama şu postalara <laughs> yaboz demiş arkadaşlar. Şunlara yaboz demiş. Hatta şöyle bir şey demiş. Yaboz onlar ya. At gitsin onlar, bir işe yaramaz falan filan gibisinden bir yorum yapmış. Senin kümesinde böyle bir posta varsa, bak bu, bu yavrulardan varsa, bak harbi delikanlı gibi söylüyorum. Bak şu yavru, şu iki yavrunun damarından varsa, yüz tane varsa, bak yüz tane varsa yüzünü de alırım bak. yüz tane varsa yüzünü de alırım. Getir alacağım. Almazsam namerdim bak. O kadar net konuşuyorum ben sana. Ama o kalitede olacak ha. Bak o kalitede olacak. O kalitede olmadı mı yüzüne bile bakmam. Sen hayatında posta beslemedin sanırım. Kardeş kusuruma bakma da. Böyle demek istemezdim ama. O kuş, o posta yaboz. Hiç posta gördün mü acaba? <laughs> Vallahi hiç posta gördün mü? Daha önce hiç posta besledin mi acaba? Biz hangi işe girersek, hangi işe elimize atarsak en iyisini yaparız. Kimse kusurumuza bakmasın. Bizi bilen bilir zaten, bilmeyen de bilenlere sorar, öğrenir. Ha, bir tane bazı arkadaşlar da şöyle bir şey demiş. Şimdi yorumlarınızın tamamına cevap vermiyor olabilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten baya bir yoğunum. Hepinize yetişmiyor olabilirim. Hakkınızı helal edin. Ama ama yorumlarınızın hepsini görüp beğeniyorum arkadaşlar. Hepsini görüp beğeniyorum. Bir dakika, onların suyu bitmiş. Sularını koyayım. Burada kalmıştık. Sularını verdik kuşların. Suları bitmiş. Ala yavruları da büyümeye başlıyor.
Heh. Şöyle bir yorum yap, yazmış o da. Ee, çok yavru alıyorsun. Ya arkadaşlar, geçen sene biz yavru almıyorduk. Sürekli yavru alamıyorsun. Sen bu işi beceremiyorsun. Sen o kuşları gönder gibi yorumlar yapıyordunuz. Şimdi ne oldu? Şimdi de yavru alıyoruz. Çok yavru alıyorsun. Bu kadar yavru alınır mı? Ya ne diyorsunuz arkadaşlar? Harbiden ne diyorsunuz yani? Yani bir dediğiniz iki olmuyor. Ben bu yorumu yapan arkadaşa konuşuyorum. Bir öylesiniz, bir böylesiniz. Nedir yani? Allah Allah. Yavru almayınca niye yavru almıyorsun? Yavru alınca niye yavru alıyorsun? Tövbe estağfirullah. Bazen böyle harbi sinirlenmemek elde değil arkadaşlar. Harbi bazı arkadaşlar öyle ne dediklerini bilmiyorlar. Kusuruma da bakmasınlar. Ama gerçekten bu böyle. Neyse onu söylüyoruz. Kimsenin arkasından konuştuğumuz falan yok. Eğer bu yorumun altına da, bu videonun altına da gelirse en azından bu söylediklerimi duyar. Yani kardeş, gözün yani yavru almayınca niye al niye almıyorsun? Sen bu işi beceremiyorsun. Yavru alınca bu kadar yavru alınır mı? Yok kuşları dinlendir. Yok şöyle yap. Yok böyle yap. Ya arkadaşlar yerimiz var da yapmadık mı? Allah Allah. E zaten biz daha yazın başında biz yavru almaya başladık. Biz yazın başında yavru almaya başladık. E burada kaç aydır ki biz yavru alıyoruz? Burada yani bir çarşılardan yavru alıyordum. Bir çarşılı a şu çiftle, a bu çiftle, a bu çiftten yavru alıyordum. Bu ikisinden yavru alıyordum. Geri kalanlarından hiçbir tanesinde ben yavru almadım ki zaten. Daha yeni yeni iki, iki, iki buçuk ay ya da üç ay oldu yavru almaya başladım. E zaten kuş yumurtluyor, bir ay yumurtada kalıyor. E bir ay yavru büyütmesi olsun iki ay. Ya Allah aşkına ya, elinizi vicdanınıza koyun ya. Vallahi billahi ya. Elinizi vicdanınıza koyun ya. Bir video atıyoruz. Yani emek veriyoruz. Yani bir Allah biliyor, bir ben görüyorum. Videoya bakıyorum. Abi videoda iki yüz beğeni, iki yüz elli beğeni, yüz elli beğeni. Ya gözünüzün yağınıyım. Eğer beğenmeyecekseniz videoyu da izlemeyin ya. Vallahi izlemeyin, billahi izlemeyin ya. Çok da önemli değil ya. Vallahi çok da önemli değil arkadaşlar ya. Yani sanki mecburuz diye böyle bir afra tasra ta, tafra var ya. Yapmayın böyle arkadaşlar.
Bu kim? Emir de geldi. Yani bazen sinirleniyorum. Harbi bazen sinirleniyorum. Çünkü böyle abuk subuk yorum yapan arkadaşlar var. E onlara da cevap vermek istiyorum. Kusuruma bakmasın.
Erken gel.
He?
Erken gel.
He, bugün öyle oldu ya.
Ben vaktinde geldim buna. Hadi.
Allah Allah.
Ben vaktinde geldim.
Allah helal olsun.
Bırakayım mı?
Orayı bırakma, şöyle bir, bir video çekelim ondan sonra Emir. E ben burayı çekiyordum. Ya bu beyazlardan yavru alamadık Emir. Yani e, sen beyazları bırak yere diyeceğim ama istiyorsan çıkar.
Bırakayım yere.
Beyazlardan yavru alamadık arkadaşlar. Bir dişiye baksana, yumurtalı mı değil mi Emir?
Ama benim kızım öyle şey olmuş.
Bir baksana dişiye Emir. He, var mı yumurta? Var.
Yumurta değil de dol yani bırak bırakayım mı?
Yumurta yapacak gibi değil mi?
Yok bilmiyorum ama çık. Yok yok yumurta değil. Sıçaktır lan.
Yok, doluymuş. Kirletmiş kendini ya, kanadını falan.
Bırakayım mı?
Dişi çok güzel. Bırak bırak. Beyazlardan yavru alamadık ya.
Yok dişi çok güzel.
Şansımıza tüküreyim ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Dişi acayip güzel.
Vallahi billahi ya. Çok istiyordum bu çiftten yavru almayı. Çok istiyordum ama Emir dışkıya basmayasın.
Biliyorum biliyorum bak.
Orayı temizleyelim. Nasip olmadı ya. Çok istiyordum ya.
Yumurtlamıyorlar.
Yok abi, yumurtlamadılar ya. Dişi içerideyken ama belini bükmüş ya, ben sana söyleyeyim yumurtlayacak. Çünkü ben de izin vermedim. Sürekli altlarına yumurta kaydırdım.
Ama dışarı çıkartıp çiftleştirmesi yani dışarı çıkartıp böyle bir tur atmaları lazım.
He? Ya oğlum çiftleşiyorlar, çiftleşiyorlar. Çiftleşiyorlar, ben tam yumurtlayacak dereceye geliyorlar.
Böyle birkaç tane malzeme alalım mı?
Yo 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 Emir şimdi değil. Emir şimdi değil. Yavru çok güzel bir yavru arkadaşlar, beyaz. Ama nasip olmadı ya. Yavru almak nasip olmadı. Ben anlamadım. Sanki dişi yumurtalı ya. Şu kamerayı bir tutsana, bir bakayım şuna.
Ben dedim diğer erkeğe atsam buna. Dedim niye ki yetmiş? Şey yok.
Oğlum çok tatlı. Allah özene bezene yaratmış. Şu kanadını temizleyeyim şu.
Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Kuşlar böyle ufak kendini kirletiyor ya. Nefret ediyorum ya. Hiç sevmiyorum. Hele ki beyaz. Hele ki beyaz oldu mu var ya.
Hoş. Normalde çoktan gitmişti ya. İşi burada diye gitmiyor. Çok güzel bir dişi.
Yani beyazlar dediğim gibi bir, bir çift alsaydım bir çift yavru beyazlar.
Bunlar dışarı çıkmışlar.
Kim onlar? Ala yavrular mı? Yani artık büyüdüler belli ki bunlar artık yavru yok mu dokunmadı.
Hiç dokundun mu?
Dokunmadım ne bileyim. Ne olur ne olmaz şey yapmak istemiyorum. Dişi biraz tedirgin hareketler sergiliyor. Neyse dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Gel.
Oraya koy, giriyor şimdi. Çık bakalım. Dışkı bırakacak. Heh. Hadi bakalım. Çok kızgın da bir erkek ha. İçeride bastığını doğuruyordu. Burada.
Götürtürsün ha. Zaten içinde kalmış.
Ne?
Uçamıyordu kaçar. Götürtürsün.
Baksana bir dakika çıktı dışarı, gö- görüyor musun ağzını? Tut onu da Emir. Onu da tut. Tut onları. Aferin lan sana. Havada yakala. Daha hamlaşmamışsın ha. Sen o kadar beklemeden sonra hala havada yakalayabiliyorsun. Neyse kendinize iyi bakın.
Sadece bizim kuşları.
Hoşça kalın.